Buyurun abi.
Bize iki bira getirsene.
Peki abi.
İyi ki geldik buraya. Şimdi evde olsaydım sevginin dırdırını dinliyordum.
Ya sizin işiniz de zor ya. Aslında bütün bu tartışmaların sebebi çocuk. Eğer bir çocuğunuz olsa olaylar böyle olmazdı sanırım.
Ne yapalım kardeşim, olmadı işte. Elden bir şey gelmiyor.
Doktora gittiniz mi?
Gitmediğimiz doktor kalmadı ya.
Sorun kimdeymiş?
Sevgide ama bir günden bir güne yüzüne bile vurmadım ya.
İyi ki söylememişsin ya. Zaten o da bunun farkında. Bütün huysuzluğu da bu yüzden ya.
Ama bir yere kadar. Benim de canım var değil mi?
Ah Özlem. Merhaba. Ne haber?
Merhaba Serkan, ne haber? İyidir, sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
Hayırdır, ne işin var burada?
Arkadaşlarıma baktım ama kimseyi göremedim.
Biz buradayız. Gel otur istersen.
Rahatsız etmeyeyim.
Olur mu öyle şey canım, gel.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ah pardon, tanıştırmayı unuttum. Özlem.
Erman.
Erman.
Memnun oldum.
Ben de.
Arkadaşını daha önce hiç görmemiştim.
Evet, buralara pek gelmez. Bugün karısından kaçtı, o yüzden buraya getirdim.
Hayrola, karınızla bir problem mi var aranızda?
Siz Serkan'ın söylediğine bakmayın. Sadece biraz kafa dinleyelim dedik.
<laughs> Neyse tamam, daha fazla ısrar etmeyeceğim. Bana bir iki dakika izin verebilir misiniz?
Tabii tabii, müsaade senin, tabii.
Lavaboya gitmem gerekiyor.
Ne yok?
Sağ ol.
Bize bir bira daha getirebilir misin?
Tabii efendim.
Sağ ol.
Çok değişik bir kız. Çok samimi.
Evet öyledir. Çok delikanlı bir kız. Kocasından yeni ayrıldı. Şimdi çocuğuyla beraber yaşıyor.
Bizim sevgi nerede, bu nerede? Öyle soğuk bir kadından sonra böyle samimi kızla tanışmak
Hop hop, burada yavaş ol şimdi. Düşündüğün gibi değil. Sen Özlem'le beraber yapamazsın.
o kadar da değil canım.
Şansınıza küsün. Arkadaşlarım gelmeyince sizin başınıza kaldım.
Olur mu öyle şey? Arkadaşların gelmemesi çok iyi oldu. Seninle tanışmış oldum.
Hadi artık kalkalım. Özlem'i de eve bırakacağız.
Mızıkçılık etme Serkan, ne güzel oturuyoruz işte.
Yarın da gelir oturur. Sabah erkenden işe gitmek zorundayız.
Sen istersen kalk, ben Özlem'i bırakırım.
Bize biraz müsaade edebilir misin?
Tabii.
Bir dakika gelsene.
Ya sen ne yaptığını zannediyorsun ya? Karın evde seni bekliyor, sen hala oturmaktan bahsediyorsun.
Ya bırak karımı arkadaş. Ben bu gece Özlem'le kalacağım. Hoşlandım ondan.
Bak iyi kızdır, hoş kızdır ama sen onunla beraber olamazsın.
Ya ne konuştuk seninle? Bu gece bana karışmayacaksın arkadaş.
Tamam kardeşim, ne halin varsa gör ama bak söylemedi deme. Tamam, ben gidiyorum.
Niye kızdı bu şimdi?
Aklı sıra beni korumaya çalışıyor.
Kimden, benden mi?
Ya ne tuhaf kızsın sen. Senden etkilenmemek elde değil.
Hadi bize kahve içmeye gidelim.
Ya oğlum?
Bir şey demez, alışkındır o zaten gece misafirlerine.
Tamam gidelim.